Ee, esnafımızın e, durumu iyi değil. Çünkü neden? Bugün aldığımız parça yüz liralık parça bir gün sonra yüz elli lira, iki gün sonra üç yüz lira. Yani müşterimize randımanlı bir fiyat veremiyoruz. Müşterimiz mağdur, biz mağduruz. Herkes ne yapacağını şaşırdı. Onun için e, çaresiz kalıyoruz. Fiyat vermekte çekiniyoruz müşterilerimize. O amaçla müşterimizin işi de çok zor durumda. Arabası bozulan zor durumda. Yani yolda kalınca kadar kullanmaya çalışıyor arabalarını. Biz müşterilerimize şöyle diyoruz. E, liste yapıyoruz yeri geldiği zaman. Diyoruz ki fiyatlarınızı gidin kendiniz yedek parçadan alın gelin. Geliyor Serdar Usta, bu fiyatlar çok. Biz bunu yaptıramayız. Bugün evimin üç gün veya bir hafta evimin önünde yatsın araba dedikleri de oluyor. Zor durumdalar yani. Evet, ikinci el piyasası oluştu. Çünkü rağbet parçalar çok pahalandığı için herkes ikinci el parçaya rağbet gösteriyor. Yani diyelim ki bir sıfır parça bin liraysa çıkmasını üç yüz lira alıyor. İdare edebilecek kadar onu takıyor, kullanıyor müşteri yani. Ee, çok kısa söz, altı ay giden var, bir sene giden var, üç ayda bozulan var. Bozulduğu zaman e, tabii çıkma parçası onu geri almıyor. Yani mağdur gene oluyorlar normalde müşteriler. E, bazı parçalar vermez ama yürüyen aksamlarda verebilir tabii. Yani sağlamsa vermeyebilir ama e, bu neden kaynaklanıyor? Yedek parçanın çok pahalı olduğundan kaynaklanıyor. Vallahi bu gidişte hiç bilemiyorum yani, herhalde arabaları müşterilerimiz kapatacaklar evlerin önüne. Metro ile otobüste kullanacaklar ama mümkün değil. Araba her zaman herkesin evinde ihtiyaç yani, bunu bir şey yapamazlar yani. Yani eskiden periyodik bakıma gelirlerdi, onu da bile gelemiyorlar yani. Egzozcu arkadaşlarımız var, akücü arkadaşlarımız var. Yani e, şöyle örnek vereyim, üç yüz liraya aldığımız akü oldu altı yüz lira yani. Düşünün yani, çok zor koşullardayız yani.
Şu anda esnafın hali har- harap. Şu anda müşteriye fiyat vermeye korkuyoruz. İnanın ki fiyat söyleyemiyorum müşteriye. Çünkü dün mesela bir müşterim geldi. üç sene önce gene işini ben yapmışım. Söylediği fiyat üçe katlamış. Hesap edin, mesela yüz liraya taktırdıysa şu anda üç yüz lira olmuş. Ya müşterilere o yüzden fiyat söyleme tamamen korkuyoruz. Bizim bir de bir sektörde bütün her şey e, katalizatörde olsun. Çoğunlukla şu anda katalizatör ağırlıklı çalışıyoruz. Platinyum, paladyum, magnezyum var üzer şeyde yükleme. Onlar da hep dolar üzerine, dolar üzerine olduğu için fiyatlar çok haddinden fazla arttı. Şu anda bir sene öncekini söyleyeyim. Bir sene önce üç yüz lira olan parça şu anda altı yüz elli yedi yüz lira. Ve taktığımız malzemeyi tekrardan aynı fiyata biz geri alamıyoruz. altı yüz elliye takıyoruz, bu sefer yedi yüz liraya geri alıyoruz. Bu sefer müşteriye yansıyor. Müşteriye bin lira demek zorunda kalıyoruz. E, vermez mi? Çok felaket tepki veriyorlar. Ve e, itiraz ediyorlar. Kredi kartlarını taksit yapmaya çalışıyoruz. O imkanlarımız da yok. Bu sefer bankalar bizden kesiyor. Şu anda esnafın kazancı çok fazla düştü. on lira kazanıyorsak üç liraya düştü. Zaten vergi, sigorta, Bağkur hepsi almış başını gidiyor. İkinci ele çoğunlukla yöneliyor şu anda. Sağlıklı olmaya çalışıyor. Ne var? Onda garanti vermiyoruz. Yani e, sıfır, sıfırda iki yıl garanti varsa çıkmada bir ay garanti veriyoruz ya da on beş gün garanti veriyoruz. Tabii ka- kabul ediyor. Mecbur, mecburen kabul ediyorlar. Alım gücü yok. Dün geldi gene bir müşterim. Egzozun yarısı şeydi, e, yoktu egzozun. Parça koydum, yama yaptım, öyle gönderdim.
Zaten şu an yarınımızı zaten göremiyoruz. Hatta e, bundan bir saat önce bir zam olayı olduğunu gene söylediler. Zaten bundan iki ay önce bir zam daha olmuştu. Ondan üç ay önce gene bir zam olmuştu. Artık bilmiyoruz <laughs> ne olacak böyle. E, tamamen tabii şey yapamıyoruz bunların. Direkt müşteriye bildiremiyoruz. Veyahut da servislerle çalıştığımız için işçiliklerimizi mesela arttıramıyoruz. Ama zaman işte neyi artık gösterecek bilmiyoruz. Yani üç ay önceki fiyatla şimdiki fiyatımız zaten aynı. Değişmiyor. Zamlar oluyor fakat bizdeki fiyatlar hep aynı. Kullandığımız işte malzemeler euroya, dolara endeksli olduğu için malum yani. Ondan ötürü. Müşteri bize gelip e, camın ikinci elini soruyor. Bizde yok malum yani bizde pek olmadığı için biz de hurdacılara yönlendiriyoruz. Hur- Zaten hurdacılara gittiği zaman da bizdeki fiyatlarla ondaki fiyatlar da aynı zaten. <laughs> Bir de öyle bir şey var yani. Sadece şu an günü kurtarıyoruz. Onun haricinde bir şey yapmıyoruz. Şu an altı çalışanım var. İşte diyorum yani ucu ucuna yani. Şu an cebimize para koymuyoruz. Ucu ucuna gidiyor hepsi.